Ali İmran 196 Kırık Meal. La yagurrenne, sakın aldatmasın kimi, ke, seni, ne, takallubüllezine, o kimselerin dönüp dolaşmaları ki keferu, inkar ettiler, küfür ettiler. Yani Habibim veya ey muhatap, kafirlerin bolluk ve rahatlık içerisinde gezip dolaşmaları seni aldatmasın. Nerede gezmeleri? Fil biladi, beldelerde, memleketlerde, yani ticaret, seyahat gibi maksatlarla diyar diyar dolaşmaları sizi gaflete düşürmesin. Zira bunların kısa bir zaman sonra elden çıkacağı, ahirette ise başlarına büyük belalar açacağı göz önüne alınınca bunların hiç de imrenilecek bir şey olmadıkları pek güzel anlaşılır. La yagurrenneke takallubul kafaru fil bilad. O kafirlerin beldelerde refah içinde diyar diyar dönüp dolaşması sakın seni aldatmasın.